Anasının kızı işte. Ne olacak?
Hayırdır kanka? Küs müsünüz?
Canını sıkıyorsa çekinme söyle. Söyle de verelim ağzının payını.
Evet ya. Meğer biz cücük dövmeye alışmışız. E şimdi senle de barışınca boşluğa düştük tabii. Gidip iki hırpalayıp kendimize gelelim aslında.
Ne diyorsunuz siz ya? Kardeşim o benim, kardeşim, farkında mısınız? Gökçe'ye dokunan olursa karşısında beni bulur. Haberiniz olsun.
Kızım sen de amma dengesisin ha.
Ha. E madem o kadar seviyorsun bir saatte niye kıza gözlerini belertip belertip bakıyorsun?
Burnu sürtsün diye canım.
Küçük kız.
Gökçe? E sen okuldaymışsın. Derse niye girmedin? Benim yüzümden değil mi? Bak baban evden kovdu diye mahcup olduysan eğer.
Osman, git başımdan. Bir de seninle uğraşamam. Benim derdim başımdan aşkın zaten.
Hayırdır ya, ne oldu? Bak derdini söylemeyen derman bulamaz derler. Hem bakarsın senin derdinin dermanı bir şoför parçasıdır.
Senin ne parçası olduğun belli değil ki. Bir bakıyorum öğrencisin, bir bakıyorum şoförsün. Sonra bir bakıyorum hop diye popstar olmuşsun, sahnede karşıma çıkıyorsun. Senin kim olduğun bile belli değil ki.
O ne biçim laf ya? Erkek dediğin sınıfta sıra arkadaşı, yolda şoför, yeri gelince de ortamına göre popstar olmasını bilecek. Hem baban izin verseydi evde de kocan olacaktım.
Osman! Sana elimin tersiyle buradan bir çarparım, kantinde kara taşına dönersin.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Karşında çocuk yok senin Gökçe.
Allah Allah! Sen çocuk olmasan bu yaşta evlenelim mi diye tutturmazdın.
Ne varmış ya benim yaşımda? Sen hayatıma girmeseydin ben zaten bu yaza düğün kurardım.
Hala düğün kurardım diyor ya. Osman sen anlamıyorsun galiba. Senin idrak problemlerin mi var? Heceleyeyim istersen. Ben seninle evlenmeyeceğim. Anladın mı? Evlenmeyeceğim.
Ama
Ama sen böyle de anlamıyorsun. O zaman ben sana anlayacağın dilden anlatayım. Ey ahali! Ben var ya ben bu öğrenci kılıklı şoförden bozma popstar parçasıyla evlenmeyeceğim.
Anladınız mı? Evlenmeyeceğim. Hadi şimdi anlayanlar anlamayanlar anlatsın. Ne bakıyorsunuz ya? Dönseniz önünüze. Herkes işine.
Osman! Osman iyi misin?
İşte.
Ya sen Gökçe'ye bakma. O seni çok sevdiğinden böyle yapıyor.
Ya böyle sevmek mi olur Mine ya? Bu nasıl sevmek? Ya insan sevdiğini orada herkesin içinde rezil eder mi?
Galiba... Ya galiba seni kendinden soğutmaya çalışıyor olabilir.
Niye ya? Niye niye?
Buradan gidecek de ondan.
Nereye?
Ait olduğu yere annemle beraber İstanbul'a.
Anladım. Anladım. Anladım.
Feridem. Kuzum. Sen hiç mi acımıyorsun kendine yavrum?
Vallahi benim canım çok yanıyor.
Kuzum benim. Anlıyorum. Ama öyle bak tavanlara baka baka ağlarsan hastalığa tutulursun. Acık kendine acı. Bırak o kule kafayı. Unut gitsin ya.
Ben de unutmak istiyorum ama göğsümde öyle bir ağrı var ki sürekli onu hatırlatıyor.
Bilmem mi hala ama insanın göğsüne öyle bir oturur daha da kalkmak bilmez. Ama bak bir şey değil mi? Hata bizde. Biz sevdik mi? Haddinden fazla seviyoruz. Ondan sonra böyle gazı yiyip oturuyoruz Feride.
Sen kimden kazık yedin ki? Doktordan mı?
Babandan. Ya babam bana dedi ki doktor seni seviyor dedi. Elinde çöp seni bekliyor dedi ama hiç öyle çıkmadı. Sen dua et. Senin yavukluğun hala seni seviyor.
Sevseydi bana öyle yalan söyler miydi?
Söyler. İnsan her şeyin en iyisini de en fenasını da sevdiğine yapar Feride. Demek ki bak o külek kafalı seni o kadar seviymiş ki kaybetme korkusuna girmiş o yalanın altına. Ha?
Ya hala bari sen yalan söyleme bana. Beni gerçekten sevseydi ne olursa olsun başkasıyla nişanlanmazdı.
Doğru diyorsun kız Feride. Vallahi halam sen az ağlıymışsın ha. Ağla. Ağla. Ağla daha da ağla. Feride, babanı da çağıralım mı? Gariban yalnız yalnız ağlamasın orada, bizimle beraber ağlasın ha.
O niye ağlasın ki?
O da az önce terk edildi. Yıldız tasını tarağını topladı gitti.
Annem yüzünden oldu değil mi?
Galiba benden korkusuna gitti. Ne? Ben dedim ki ona, bak dedim. Bu obada dedim iki tane kırmızı kafa fazla dedim. Res çektim, o da tasını tarağını topladı ama olan kardeşim oldu. Ne bileyim ben böyle olacağını. Ağla yavrum sen ağla, daha çok ağla. Rahatlarsın, daha çok ağla. Ağla açılırsın. Kuzey, ha. Gemini geri almışsın.
Aldım abla. Ama yıldızımı kaybettim.
Özür dilerim Kuzey. Beni affedebilecek misin? Ya bak, ben Yıldız'a bu oba ikimize dar derken, buralardan çek git derken senin hasret çekeceğini hesap edemedim.
Ablacığım senin yüzünden değil. Yıldız buradan gitmedi. Toptan benden gitti. Yirmi yıldır parlayan benim göremediğim yıldız, tam yakaladım dediğim an elimden kaydı gitti.
Kesin terk etti diyorsun yani. Sen de buna inandın ha? Ya yirmi yıl boyunca sana mıh gibi çakılıp kalmış kadın öyle şimdi birdenbire kayıp gider mi hiç?
Gider abla. Yirmi yılın üstüne yüzünü güldüremediysem gider. Ben onun için sadece bir hayal kırıklığıyım.
Sen bu Yıldız'a baya baya aşık olmuşsun ha.
Oldum. Ben ona deli gibi aşık oldum da ben o aşkı bile hak etmiyorum ki.
Üf, O kadar da horlama kendini ya.
Yok güzel ablam. Az bile yapıyorum. Bütün dünyayı dolaşsam da Yıldız gibisini bulamam ben. Düşünsene bir kadın ona ihanet etmiş. Onu terk etmiş bir adamı yirmi yıl bekliyor. Şirinmiş, Leyla'ymış. Hikaye hepsi. Tüm dünyada Yıldız gibi seven bir kadın var mıdır acaba?
Kuzey, sen bir daha seni yıldız gibi sevenini bulamam diye mi korkuyorsun?
Yok abla. Ben artık kendimden eminim. Gerekiyorsa bir yirmi yılda ben Yıldız'ı bekleyeceğim.
Hadi bir oradan. Sen yıldız mısın bekleyeceksin? Kuzeysin sen. Kuzey, şerefin oğlu Kuzey. Essin mi büyük esersin. Gerekirse fırtınalar, kasırgalar koparırsın. İstediğini söküp alırsın.
E nasıl olacakmış o?
Ya azıcık ablanı örnek al. Kapıdan kovsa bacadan gireceğim. Bacadan kovsa camını tekmeleyeceksin. Ama illaki gireceksin.
Ablacığım denemedim mi zannediyorsun bunları? Dün gece camına tırmandım. Demin yolunu kestim. E ne oldu?
O zaman geriye tek bir çare kalıyor Kuzey. Ben gideceğim, Yıldız'ı kaçıracağım, senin yanına getireceğim.
Yok ablacığım yok. Sen bana bir ablalık etmek istiyorsan Yıldız'ı rahat bırak, karışma.
Birazcık karışayım. Azıcık ya.
Hı hı.
Ki kadar.
Abla hiçbir şey yapmayacaksın diyorum.
Taflan turşusu kavurayım.
Ne alakası var be?
E yakında senin turşunu kavuracağız ya, taflan turşusuyla hazırlık yapmış olurum.
Çok güzelsin anneciğim. Her zamanki gibi.
Gökçe sen biraz kilo mu aldın?
Yo, yani almış mıyım?
Babanız size sağlıksız şeyler yediriyor belli ki. Neyse soğutma da iç çorbanı.
İlk kez sisterlarımdan ayrı bir akşam yemeği yiyorum.
Babalarının kızları işte. Her zamanki gibi. Zaten bebekken onlar ilk baba dedi, sen anne dedin.
Anne. Anne. Annem benim. Bu kadar hasret kalmışmış şu kelimeye. Uzun zamandır söylemiyordum. Anne, akşam sarılıp uyuyalım mı beraber?
Ama artık bebek değilsin ki Gökçe'ciğim.
Ama anneciğim ben seni çok özledim. Aylardır yüzünü görmüyorum, kokuna hasret kaldım. Hem bugün o okuldaydım zaten.
Nasıl gidiyor peki okul, dersler falan?
Hiç iyi gitmiyor.
Ne bekliyorsun ki zaten? Sen kolejlere alışkınsın.
Ama senin suçun değil tabii. Hayır, baban ne düşünüyordu acaba seni devlet okuluna yazdırırken?
Sen ne düşünüyordun anne? Ha? Ortadan kaybolurken sen ne düşünüyordun?
Gökçe, senin de mi ağzın bozuldu?
Aldım iki dakika.
Anneciğim sabahtan beri susayım susayım diyorum ama tek yaptığı şey eleştirmek. Benim kardeşimle aram bozulmuş sırf seni seçtim diye. Okulum düşüneceğim bir de.
Tamam, ben geldim artık. Her şey düzelecek. Her şeyi telafi edeceğim. Artık o okula gitmek zorunda da değilsin. Seni Ordu'nun en iyi kolejine göndereceğim.
Ordu derken? Ya pardon da İstanbul'a ne oldu? Since bin dört yüz elli üç.
Tarih bilgin gözlerimi yaşarttı Gökçe'cim. İstanbul'daki okulda bile bu kadar iyi değildin.
Anne.
Tamam bir tanem, takılıyorum. İstanbul'a gideceğiz. Ama önce benim biraz burada kalmam lazım. Halletmem gereken birkaç iş var.
Anne. Gerçekten babamla boşanacak mısınız?
Bak sen. Neden?
Babam her ne kadar bağırsa da, çağırsa da, hatta inkar bile etse o seni hala çok seviyor. Ben bunu onun gözlerinde görebiliyorum.
Biliyorum. Bence de beni seviyor.
Ben hiç öyle düşünmüyorum.
Kızım.
Mine?
İkiniz de yanılıyorsunuz. Babam artık seni sevmiyor. Onun gözleri gökteki yıldızlara bakıyor.
Mine dur. Gitme, gel otur konuşalım.
Ne konuşacağım seninle be? Senin şakşakçın sana yeter. Aranıza girmeyeyim.
Gitme Mine. E ben şimdi ne diyeyim bu kıza?
Ay aman, düzelir o da.
Sağ ol be enişte. Sen olmasaydın kim bilir nasıl çıkardım bu obaya.
Ee, Baldız, ben hep ne derim? Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık.
Onlar müsait bir yerde indi değil mi?
Aynen öyle. Gökçe'nin yaptığı selektörü bana göz kırpmak için yaptı sanmıştım ama meğersem o beni sollayıp İstanbul'a gitmek için yapmış. Ah ulan ah, ah. Ben onu İstanbul'un boğazında değil, ha bu Karadeniz'in sisinde pusunda sevdim be.
Biraz müzik açayım ben. Havamız dağılır.
Açmasak olmaz mı ya? Kafam hiç almıyor şu an.
Ya sen baya baya kırgınsın.
Baba yorgun.
Ama sana helal olsun be. Ne güzel, asla sevdiğinden vazgeçmiyorsun. Bir de bizim şu çakma Legolas'a bak.
Vazgeçmem. Gökçe bir ömür gidelim dedi de mazot mu yok dedik be.
Neyin sesi bu ya?
Osman! Osman dur!
Durmak yok.
Osman önüne bak, önüne!
Lan dursana. Ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık? Köpeğe mi çarptık?
Ha, köpeğe çarptık hem de ıslak bir köpeğe. Ya bizim küçük ağaya çarptık. Osman in!
Küçük ağa mı? O kimdi ya?
Ömer! İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sakin.
Ulan Ömer senin ne işin var ya yolun ortasında fasulye sırrı gibi duruyorsun?
Ay ne işi olacak? Yine bizim evi gözetliyordur.
Ne? Ulan sen utanmıyor musun la benim sevdiğimin evini gözetlemeyi? Senin ağzını kırarım ha.
Ya ne kadar salak salak sorular bunlar ya. Sen kaç... Ya ben seni sevdiğini ne yapayım ya? Ben kendi sevdiğimi gözlüyorum.
He. Pardon kardeşim ya desen ya öyle.
Ah.
Ben seni görmedim ya. Çok acıdı mı canın?
Acı, acıdı mı? Çok acıdı biliyor musun? Ha şurası. Öyle çok acıdı ki.
Acı yok Raki. Acı yok.
Ağzı çok kötü kokuyor. Kötü. İçeri taşıyalım.
Ay yok, almam ben bunu eve. Bana bak baby a. Biz senin bu fermentasyon sürecine şahit olmak zorunda değiliz. Baygın artık be.
Ben anlamıyorum. Ben daha ne yapayım ya? Ben ne yapayım daha ben ya? Ah!
Sen anca öyle ciğercinin kedisi gibi ablamı uzaktan izliyorsun. Başka bir halt yaptığın yok. Bana bak, eğer ablamı geri kazanmak istiyorsan doğru hareketleri yapman lazım. İçip içip yamulmak nedir be?
Yapacağım. Doğru hareket, hareketin kralını yapacağım, göreceksiniz.
Ya Osman, ya şunu bir hastaneye götür, bir serum falan yesin. Bu ne ya?
Götüreceğim. Vallahi götüreceğim. Götüreceğim de. Sen şunu bir az tutsan da ben bir sevdiceğimi görüp gelsem ha.
Ha Gökçe, yok evde değil o.
Nasıl değil ya? Nerede ya?
Ay otelde kalıyor artık annesiyle beraber.
Hoppala. Ben bunca yolu boşuna mı geldim ya o zaman?
Ne yapıyorsun ya? Kaldırsana çocuğu.
Pardon.
Niye böyle bir şey yap?
Pardon. Pardon. Vallahi özür.
Niye böyle bir şey yaptın ki?
Boşuna demek ha. Bak sen. Hani baldızı yarı yolda bırakmak yoktu?
Ayıp ediyorum Baldız ya. Hem seni getireyim diye hem de şu çimen gözümü göreyim diye geldim ya.
Yok Gökçe Mökçe. Taze bitti. Ömer'le idare edeceksin artık.
Bana mı? Bana bir şey mi dedi?
Haydi iyi geceler.
Dur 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 dur. Dur. Hangi otelde kalıyor bari onu söyleyeydin ya.
Ay tamam. Ben sana konum atacağım. Hadi babam ikinizin de kafasını kırmadan gidin buradan.
Al, konum at. Konum atsın o otele. Feride'ye bak sen ya, otele git.
Ya Rabbim. Otelmiş.
Allah Allah ya.
Otel.
Feride çık o otelden.
Ya oğlum ne, ne otel? Ne diyorsun?
Nasıl bir araba?
Kalk. Kalk. Yatmışsın. Vitesin üstüne yattın.
Ya ben durş yerine helva kavuraymışım ya. Masanın gasvetine daha iyi kombinlenirmiş.
Kızlar nerede?
Burada.
Eh, bir aşk gazisi daha geldi. Ya bugün şu kapıdan içeri aşkta kazanmış bir insan girmeyecek mi ya?
Vallahi öyle söyleme halacığım. Aşkta kazanmak mümkün mü?
Sen tek mi geldin?
Gökçe'yi soruyorsan hiç bekleme babacığım. Annemle İstanbul'a gitmek için can atıyor.
Keyfi bilir.
Ama istediği olmayacak gibi. Annem biraz daha burada kalacak galiba. Babamla işleri varmış.
Olmaz! Olamaz! O keşmik kafalı ananızın benim kardeşimle hiçbir işi olamaz. Defolsun gitsin kendi memleketine ya.
Ablacığım istersen kızlar buradayken böyle konuşmayalım.
Ya kardeşim benim içim neyse dışımda odur. İstediğim gibi konuşurum. Hatta gidip direkt onunla konuşurum.
Vallahi çok iyi olur. Eski huzurumuz kalmadı artık ya.
Nil, anan, nerede, anan nerede, nerede anan?
İstersen ben sana direkt kaldığı otelin konumunu atayım.
At, at, at.
Abla, hı. Senin başka işin gücün yok mu?
Yok. Benim bütün işim gücüm sevenlere barıştırmak.
E git kendininkiyle barış o zaman.
<laughs> Ben sevenleri dedim Kuzey. Benim sevdiğim beni sevmiyor ki.
Hala tamam ağlama.
Doktorum.
Bırak kızım bırak. Ağlasın rahatlasın. En azından ağlayınca konuşmuyor.
Doktorum.
Abla!
Sana çöpü elinde diyenler utansın doktorum. Çöpü nerede doktorum?
Abla yeter!
Arlı namuslu doktorum.
He? Çık dışarı ya. Çık dışarıda ağla, başım şişti vallahi.
Hala.
Otur kızım. Otur gitsin dışarıda ağlasın. Vallahi başım şişti ha. Bak. Sessizlik. Hadi huzurlu huzurlu yemeğimizi yiyelim şimdi. Abla gel. Gelsin burada ağlasın aynı şey. Gel burada ağla gel. Bir tane normal insan yok mu ya çevremde?
Kim o?
Pizza!
İyi de ben pizza sipariş etmedim ki.
Emin misin? Emin.
Mine?
Mine değil canım, Emine.
Sen burada ne işin var böyle?
Biliyor musun? Ünlü bir düşünür pizza ile mutluluğun arasında çok ciddi bir bağlantı olduğunu iddia ediyor.
Yani?
Yani ben de seni acılarından kurtarmaya ve mutlu etmeye geldim.
Pizza yedirerek mi Mine?
Hayır şapşal, kaçırarak.
Neyi?
Seni şapşal seni.
Mine, bir dur, ne oluyor anlamıyorum ya.
Zaten konuşarak değil, yaşatarak anlatacağım ben sana. Yürü.
Mine, Mine bir... Allah ya.
Kaçırıyorum, kaçırıyorum.
Selamun aleyküm. Hoş geldin bacanak.
Osman?
Ne?
Ne oluyor ya?
Nasıl ne oluyor ya? Görmeyeyim oğlum. Kız kaç. Ah pardon ya. Damat kaçırıyoruz, damat.
Ha sen ciddisin yani.
Ne ağlama. Hadi bakayım Legolas'ıma. Haydi, haydi.
Ama...
Haydi. Ne ağlama. Glass Bey, haydi.
Peki. Nereye?
E başladığımız yere, fındık bahçesine. Haydi Osman, bas gaza.
Hadi.
Kıyafetler çok yakışmış bu arada. <laughs> Gerçi sen her halinde çok güzelsin.
Ne zaman dönüyorsun İstanbul'a?
Tek yön aldım biletimi. Dönüşüm yok.
Nasıl yani?
Hiçbir yere gitmiyorum. Buraya yerleşeceğim.
<laughs> Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Senin olmadığın yerde ben nefes bile alamıyorum.
Ben de sensiz nefes alamıyorum ki. Neden bize bunu yaptın Ömer? Neden yaptın ya, neden?
Ömer?
Feride lütfen beni affet.
Ömer ben o defteri çoktan kapattım. Affedecek bir şey yok. Git buradan.
Ben geçmiş için değil, bundan sonra olacaklar için affediyorum senden.
Ne olacak ki?
Şöyle. Çünkü seni vazgeçemeyecek kadar çok seviyorum Feride. Devam edelim.